Tarihte milyonlarca insanı öldürdü. Barışları bitirip savaşları başlattı. Dünya tarihinin gördüğü en zalim seri katil o. Sadece canları değil, hayatları da mahvetti. İnsanları birer birer avucunun içine hapsetti. Şeytan onu gördüğünde benim burada işim yok deyip usulca uzaklaştı. Tüm bu suçlardan dolayı hiçbir zaman ceza almadı. Onu hiçbir mahkeme yargılamadı. Aslında yargılayamadı. O şu anda yanı dibinde. Her gün, her an var oldu ve var olmaya devam edecek. Şu anda onu göremiyorsun ama o seni görebiliyor. Sadece görmekle de kalmıyor. Hayatını derinden derine kontrol etmeye başlıyor. Ve hayatını öyle bir kontrol ediyor ki hayatının kontrolünün elinde olduğunu düşündüğün o anda bile aslında hayatının kontrolünün elinde olmadığını bilemeyecek kadar kontrol ediyor. Hatta şu anda çevrende dolaşıyor. Tüm hayal kırıklıklarının, aşk acılarının, huzursuzluklarının, mutsuzluklarının, kandırılmalarının, aldatılmalarının, başarısızlıklarının ve kaçırdığın tüm fırsatlarının tamamının nedeni yine o seri katil. Belki o olmasaydı şu anda çok daha farklı bir hayatın olacaktı. Sen onunla mücadele edip onu mağlup etmeden onun oyuncağından başka hiçbir şey değilsin. Sadece onun hayat oyuncağı ve eğlencesinden ibaretsin. Hatta yaşamın bile sana ait değil. Onun hayatını yaşıyorsun şu an ve farkında değilsin. Abartılı mı geldi sana? Emin ol. Çoğu yok, azı var. O seni mağlup etmeye devam edecek. Eğer sen onu mağlup edip yenemezsen, sırtını yere getiremezsen, bir kene gibi hayatına yapışıp senin hayatını emecek. Ve şu anda da emiyor. Peki merak mı ettin bu düşmanı? Kim bu? Bunun adı önyargı. Bunu bir yumruğa benzetirim. Çünkü yumruğunuzu sıktığınızda avucunuzun içinde ne varsa o sizinle kalır. Onun dışında hiçbir şey alamazsınız, tutamazsınız. Hatta hayatınız için en gerekli olan şey su. Suyu dahi içemezsiniz. Deneyelim. Yumruğunuzu sıkın ve susadınız. Diliniz damağınıza yapıştı ve boğazınız kurudu. Artık yutkunamıyorsunuz bile susuzluktan. Vücudunuzdaki su tamamen çekilmiş ve önünüzde bir bardak su var. Bu suyu içebilmenin çeşitli yolları var ama en kolayı bunu tutup içmektir. Ama yumruğunu sıkmışsın. Yumruğunu öyle bir sıkmışsın ki Yüz yüzesin, karşı karşıyasın ve senin hayatın için en değerli olan şeyi tutup içemiyorsun. Çünkü bunu içebilmek için önce yumruğunu gevşetmen gerekiyor. Yumruğunu gevşettiğinde bardağı tutabilir, hayatın için en önemli şey olan suyu rahatlıkla içebilirsin. Ama yumruğunu sıkmaya devam edersen içemezsin. İşte beyin de bu şekilde. Ön yargıya sahip olan bir beyin yumruk gibidir. Onun içinde ne varsa sadece ama sadece onunla yeltenir ve onunla hareket eder. Ve bütün davranışlarının nedeni sadece o oluverir. Dışarıdan hiçbir düşünce, hiçbir görüş kendisi için en değerli olan şeyi bile kabul etmez. Belki bir başarısızlığının nedenini çözecek bir bilgi gelmiştir. Ama o bunu asla kabul etmez. Çünkü o bunun farkında bile değildir. Su da olsa, hayatını kurtaracak başka bir şey de olsa, onun için önemli olan yumruğunun içindekidir sadece. İşte yaşamda aynen bundan ibarettir. Hiç düşündünüz mü? Bir insan neden hep aynı hatayı yapar, hep aynı başarısızlığı yaşar, hep aynı aldatılmayı, hep aynı sonuçları, hep aynı şeyleri yaşar? Bugün birinden ayrılırsın, bir bakmışsın benzerini bulmuşsun. Bugün işte bir hata yapmışsın, sadece bir ay sonra bir bakmışsın yine aynı hatanın sonucunu yaşıyorsun. Neden? İşte bu ön yargının eseridir. Çünkü ön yargı öyle bir şeydir ki sen bunun farkında bile dahi olmadan hayatını usul usul işler. İnce ince nakış gibi işler. Peki bazı insanlar neden şanslıdır veya bazı insanlar neden şanssızdır? İşte şans ve şanssızlık kavramının yine nedeni ön yargıdır. Bazı insanlar yeni bilgiye, yeni bir şeye şans verirler. Bazıları ise asla vermezler. Çünkü onlar için önemli olan şey yumruğunun içindeki şeydir. Gerisi mi? Düşmandır. Gerisi mi? Sorundur. Gerisi mi? Önemli değildir. İşte bu nedenle hep aynı şeyleri yaşayıp hep aynı şeylerle devam ederler. Aslında tüm bunların her birinin tek sebebi ön yargının sana hep aynı şeyi sunuyor olmasıdır. Bunun somutlaştırma örneği şudur. Hep aynı yoldan gidersen varacağın yer aynı yerdir. <laughs> Aynı yoldan gidersen farklı bir yere varmayı bekleyemezsin. İşte ön yargı da böyle bir şeydir. Hep aynı yoldan gidiyorsun. Hep aynı yol sana bir başarı getirmediyse veya seni herhangi bir şeye zorlamadıysa bu inat nedendir? İşte çünkü o yumruk senin için değerlidir.
Bu söylediklerim abartılı geliyor olabilir veya size inandırıcı da gelmiyor olabilir. Ancak tarihte ön yargılarla ilgili binlerce örnek bulabiliriz. Ama bunlardan bir tanesi çok ama çok dikkatinizi çekeceğini düşündüğüm bir hikayedir. Gelin size bunu anlatabileceğim en iyi hikayelerden birini söyleyeyim. Sizi Antik Mısır'ın topraklarına götüreyim. Antik Mısır'ı birçok insan merak eder değil mi? Mumyalar, piramitler gibi birçok şey. Büyük bir medeniyet ve tarihin en büyük medeniyetlerden biri olduğu günümüzde dahi tartışılmaz bir gerçektir. Gizemini sürekli koruyan bir medeniyettir. Peki bu büyük bir medeniyet veya yılları, binlerce yıl aşan bu medeniyet nasıl kuruldu? Gelin size antik toprakların gerçek hikayesine götüreyim ve bakın ön yargıyı aşmanın ne kadar büyük bir medeniyet oluşturabileceğini bize muhteşem bir şekilde anlatacağım. Antik Mısır topraklarında iki köy var. Ve iki köy arasında uzun süredir sürekli bir çekişme söz konusudur. Ve bu köylerden biri Nil Nehri'nin güney kıyısında yer alırken diğeri kuzey kıyısında yer alırdı. Güney köyü halkı Nil Nehri suları sayesinde tarımda geliştiklerini, bereketin kendilerinden yana olduğunu ve bu yüzden de diğer köyden daha önemli bir toplum olarak kendilerini görmekteydi. Onlara göre Kuzey köyü halkı ise lanetlenmiş ve azgın bir topluluk olarak nitelendiriyorlardı. Kuzey köyü halkı ise ticaret sayesinde daha çok gelişmiş olduğunu ve bu yüzden daha üstün olduklarını iddia etmekteydi. Sonuçta her ikisi de birbirlerini tanımadan birbirlerinden nefret etmişlerdi. Bu önyargılar yüzünden iki köy arasında sürekli bir gerilim yaşanıyordu. Aslında iki köy de birbirine bu denli yakın olmasına rağmen birbirlerini hiç tanımıyorlardı. Bir de üstüne üstelik birbirlerinden nefret ediyorlardı. Ve birbirlerini andıklarında şeytandan bahsediyormuşçasına tepki gösterirlerdi. Çünkü onlara göre o diğerleri lanetlenmiş, pislik bir toplum olarak nitelendiriyorlardı. Dolayısıyla birbirlerine çok yabancıydı. İnsanlar birbirlerini aşağılama yarışına girmişti. Ayrıca nefret dolu söylemlerle de birbirlerini aşağılayıp ithamlarda bulunuyorlardı. Yıllar boyunca her iki köyde birbirine karşı savaşlar düzenlemiş ve birçok can kaybı yaşanmıştı. Bu nefret her geçen zaman daha da artıyor ve şiddetini artıyor. Ancak bu iki nefretin içerisinde iki genç aşık ortaya çıkıyor. Her şey değişmeye başlıyor. Güney köyünden bir erkek, kuzey halkından bir kıza aşık oluyor. Zamanla bu tutku bir yaşama ve sevgiye dönüşüyor.
İlk başlarda aileler bu ilişkiye şiddetle karşı çıktı. Onlara göre düşmana aşık olmak yasaktı dediler ve aşıkları engellemeye çalıştılar. Ancak bu iki aşık sevgilerinden asla vazgeçmediler. Her şeyi göze aldılar ve tüm yaşananlardan daha öte bir sevgiye sahip olduklarını her fırsatta kanıtlıyorlardı. Bir gün bu iki aşık iki köy arasında bir anlaşma yapılmasını önerdiler. Köy halkları birbirlerinin hakkında bildikleri her şeyin yanlış olduğunu söylüyordu bu iki genç. Hatta bu iki aşkın liderliğinde köyler bir araya geldi ve bir anlaşma yapmaya başladılar. Ve bu anlaşma sonrasında kendi kendilerine bir takım sözler verdiler. Ancak ilk başlarda bu ön yargılar yüzünden hala ilişkiler gergindi. Zamanla insanlar birbirlerini daha iyi tanımaya başladılar. Böylece ne kadar yanıldıklarını anlama fırsatları oldu. İki köyün halkı birbirlerinin kültürlerini, geleneklerini ve zorluklarını anlamaya başladılar. Bir süre sonra iki köy arasında gerilim azaldı. Dostluk ilişkileri güçlendi. İnsanlar birbirlerine yardım etmeye başladı ve birlikte çalışarak daha iyi bir gelecek inşa etmeye başladılar. Köyler arasında iletişim ve ticaret arttıkça insanlar birbirlerinin zenginliklerini ve yeteneklerini keşfettiler. Güney köyü tarımsal bilgi bakımından çok daha üst düzeyde oldukları için çok daha fazla ürün üretmeye ve kuzey halkına da bunu öğreterek tarımsal üretimi artırmaya katkı sağladılar. Kuzey köyü halkı el sanatlarında, sanatta, ticarette gelişmiş oldukları için üretilen bu ürünleri daha pahalı bir fiyata satabiliyorlardı. Ve iki köy birbirlerinden öğrenmeye başladılar. Bilgi ve becerilerini paylaştılar. Böylece güney halkının içerisinden de tüccarlar çıkmaya başladı. Kuzey köyü halkı içerisinde de tarım yapılmaya başlandı. Nitekim artık her iki köy birlikte kalkınmaya başlayarak büyük bir medeniyet olma yolunda adım adım ilerliyorlardı. Bu işbirliği ve dayanışma her iki köyün de refah düzeyini artırdı. Ekonomik olarak güçlenen köyler ortak projeler geliştirdi ve Nil Nehri'nin bereketinden daha iyi bir şekilde yararlandılar. Tarım verimliliği arttı, ürün çeşitliliği genişledi, ticaret canlandı. Bu durum hem güney hem de kuzey köyü halkının yaşam kalitesini artırdı. Bu iki aşık, aşklarının bir sembolü olarak bir köprü inşa etmeye karar verdiler. Ne de olsa paraları vardı artık her birinin. Dolayısıyla bir köprü inşa edildi ve bu köprü aslında iki köyün birbirini daha iyi tanımasını sağladı. Birbirlerine gidip gelmeler, gece sohbetleri, artık evlilikler başladı. Ve bu etkileşim beraberinde daha sıkı bir toplum olmayı gerektirdi ve daha sıkı bir toplum inşa edildi. Uzun yıllar geçti. Artık köyler arasında düşmanlık değil, karşılıklı saygı ve sevgi hüküm sürüyordu. İnsanlar ön yargıların körüklendiği geçmişi geride bıraktı ve geleceği birlikte inşa etmeye odaklanarak büyüdüler.
Ve bu iki aşığın vizyonu sayesinde ön yargılar bir kenara bırakılarak artık Antik Mısır'ın temelleri atıldı. Peki bu hikayenin içerisinde geçen bu iki aşık kimdir? Bu iki aşığı duyduğunuza eminim. Bu iki aşık Amon ve Nefertari'nin gerçek hikayesidir.